Şahin 2 filo, Şahin 2 filo.
Devam.
Hocam sizde gözlük var mı?
Bende var.
Anlaşıldı. Önleyeceğiniz uçağı tarif edeceğiz hocam. Gözlük kullanacaksınız. Önleyeceğiniz uçağı tarif edeceğiz.
Tamam.
Şahin 2 filo.
Devam.
Hocam önleyeceğiniz uçak muhtemel Cumhurbaşkanlığı uçağı. Forsu olacak kocaman bir uçak. Cumhurbaşkanlığı forsu olan bir uçak.
Tamam.
Şahin 2 filo. Koordinat veriyorum. Kuzey 39 55 82 38.
Devam.
Doğu 32 47 85 15.
Kuzey 39 55 82 38, Doğu 32 47 85 15.
32 47 47 85 15.
Metalk 32 47 85 15. Taarruzlar bitimi takiben ikaz ederseniz devam edeceğiz bölgeye.
İrtifa 5623 fit. Taarruz sonunda bölge serbest kılacaksınız, ikaz edeceğim.
Anlaşıldı, bölgeye 20 metrede biteceğiz.
Şahin birler de taarruz bitene kadar bölgeden uzakta, çalıştığı bölgeden uzakta bekliyor Şahin birler.
Şahin 2'ler 160'da.
32 47 91 25. 2250 fit.
Aslan 4-2 numara için koordinatı tekrar eder misiniz?
39 55 84 73 Kuzey. 32 47 91 25 Doğu. 2250 fit.
Aslan 4-2 aldı.
Kaçaksaray üzeri maküstü geçiş. Her iki koordinatta maküstü geçiş. Üçüncü koordinatı da veriyorum. Aslan 4 2 numara Kaçaksaray koordinatını Şahin 2 iletin. Onlar da var. Yakıt bitene kadar maküstü geçiş üzerinden.
Aslan 4-2 numara Şahin 2'yi Kaçaksaray koordinatını ikaz edecek. Mutabık mıyız?
Mutabık, yakıt bitene kadar maküstü geçiş serbest Şahin 2'ye.
Anlaşıldı. Koordinatı ikaz eder misiniz?
Vermek istiyor 39 55 84 73 Kuzey. 32 47 91 25 Doğu 2250 fit.
Anlaşıldı, ikaz ediyorum Şahin 2'yi.
Kurt Filo Aslan 4.
Aslan 4 devam edin.
Emniyet çatışma bölgesine 2 bomba atıldı. Maküstü geçiş için koordinat alabiliriz.
2 numara hocam, ben aldım koordinatı.
Aslan 4 tırmanın ikaz edeceğim. Bombalar hedef üzeri, mutabık mıyız?
Bombalar hedefte şu an taarruz için, ses üstü taarruz için beklemedeyiz.
İrtifa alın, tırmanın, ikaz edeceğim.
2-4-0'da bekliyoruz.
Anlaşıldı.
Yeni Şahin Kol bölgeye yaklaşıyor. Yeni Şahin Kol bölgeye yaklaşıyor. Talimatları için dinlemedeyiz.
Güzel Filo Şahin 2.
Şahin 2 biliyor, devam edin.
Kaçak Saray'ın koordinatı için dinlemedeyiz.
Vereceğim, bekleyin.
Anlaşıldı.
Efendim.
Komutanım, şimdi bir tane uçak gönderdik.
Evet. Evet.
Yüklü.
Evet.
Bizim şu anda ters temasımız yok.
Evet.
Arkadaşa şey söyler misiniz? Ona bir koordinat verdik.
Evet.
Koordinattaki binanın etrafına CCIP tek tek atış yapacak. Ama bizim ikazımızı bekleyecek.
Tamam. Tamam.
Binayı vurmayacak, binanın etrafına atacak.
Tamam.
Bizim ikazımız yine gelecek komutanım.
Tamam oldu. Tamam, sağ olun. Efendim.
Komutanım, çavuş.
Evet. Evet.
Şimdi kalkan nereye gideceğini biliyor.
Evet.
Onun daha çok batısına atılmasını istiyorlar. Yani batı tarafına.
Batı, tamam. Batı, evet.
Bu herhalde kare dikdörtgen bir yer olabilir.
Evet.
Cami varmış önündeki yola.
Evet. Tamam.
Bir de köprü kavşağı.
Evet.
Batı tarafı, caminin önündeki yol, köprü kavşağı.
Tamam. Tamam.
Camiye değil.
Ah, bir dakika. Batı, köprü kavşağı.
Evet. Caminin önündeki yol, bir de köprü kavşağı.
Evet, yol. Tamam. Tamam, köprü kavşağı.
Toplam 3 tane atıyor.
Tamam.
3 tane atsın.
Tamam.
Yüksek bir orta irtifa, yüksek irtifada biraz daha beklesin.
Tamam. Tamam.
Görüşmek üzere hocam.
Sağ olasın.
Sağ olun.
Hemen veriyor muyuz? Atıyor.
Evet söyleyin.
Tamam. Tamam, tamam.
Söylüyoruz değil mi?
Tamam.
Tamam, görüşürüz.
Tamam.
Filo Aslan 6.
Aslan 6 devam et.
BMP'leri tekrar eder misiniz?
Yol kavşağı, cami önü,
Bana verilen koordinatı müteahhit miyiz?
mutabık.
Hepsine tek tek atış gerçekleştireceğim.
Mutabık 3 tane.
3 tane alındı. Filo Aslan 6. Yol kavşağı ve canlı onut tamamlandı. Koordinatın batısında herhangi bir noktaya mı?
Bir şey yoksa atmayın.
Koordinatı atmıyorum, müteahhit miyiz?
Mütabık.
Söylenen iki hedef başarıyla vuruldu.